Merhaba, DyorEX'e hoş geldiniz. Kripto paraları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de size hikayesini anlatacağım kripto para son dönemin en popülerlerinden bir tanesi aslında. CHILIZ, e, kısaltması da C H Z token. E, nedir peki, bunu konuşacağız. Hadi gelin başlayalım. CHILIZ iki bin on sekiz yılında piyasaya çıkmış, spor sektörüne odaklanan, spor ve eğlenceyi dijitalleştirmeyi amaçlayan bir projedir aslında. E, blok zinciri tabanlı Socios platformu ile e, entegre olarak çalışan CHILIZ, taraftarların spor kulüpleri ile etkileşim kurabilmesini sağlar. Taraftarlar spor kulüpleri için özel olarak üretilmiş dijital varlıkları satın alarak hem spor kulüplerine destek olabilir hem de spor kulübünün etkinliklerine ve sportif oylamalarına katılabilir. Kulübün taraftar mağazalarından alışveriş yapabilir, taraftarlar fan token olarak adlandırılan spor kulüplerine özel üretilmiş kripto paraları platformun dijital varlığı olan CHILIZ C H Z ile satın alabilir. CHILIZ, Ethereum blok zincirine akıllı kontrat olarak üretilmiş bir dijital varlıktır. Taraftarlar satın aldıkları C H Z ile spor kulüplerine özel olarak üretilen ve CHILIZ platformunda satışa çıkan dijital varlıkları satın alabilir. Fan Token Offering olarak adlandırılan ilk satış işlem sayesinde spor kulüpleri gelir elde ederken taraftarlar da takip ettikleri spor kulüplerini destekleme ve kulüpleri ile etkileşime girme fırsatı yakalarlar. CHILIZ Coin ile kullanıcılar CHILIZ aracılığıyla piyasaya sürülen taraftar tokenları ile taraftarların takımında söz sahibi olabilmelerini sağlamasının yanında CHILIZ Coin ile kullanıcılar CHILIZ aracılığıyla piyasaya sürülen taraftar tokenları ile taraftarların takımında söz sahibi olabilmelerini sağlamasının yanında spor kulüplerinin lisans ürünlerini bu taraftar token ile alabilmelerini de sağlamaktadır. Peki Chiliz'in avantajları nelerdir? E, spor takımları ile ilgili kuruluşlar ile taraftarlar arasında bir değişim aracı olarak kullanılabilen CHILIZ, taraftar jetonlarının oluşturulmasına imkan verir. Bu sistemle spor kulüpleri kendi taraftarlarına hem söz hakkı hem de e, taraftarların lisanslı ürünlerde ödeme yöntemi olarak kullanabilmesini sağlar. CHILIZ özellikle büyük futbol kulüpleriyle yapmış olduğu anlaşmalar adının duyulmasını sağlamıştır. Türkiye'de de önemli futbol kulüpleriyle başlattığı anlaşmalar yatırımcıları CHILIZ yatırımına yöneltmiştir. Bu gibi gelişmeler dikkate alındığında CHILIZ Coin'in ilerleyen yıllarda daha da fazla değer kazanması beklenmektedir. Peki CHILIZ nasıl satın alınır? E, Türkiye'de Türk lirası ile CHILIZ satın almak zannedildiğinin aksine çok kolay ve hızlı bir işlemdir. Herhangi teknik bir bilgiye ve resmi evrağa ihtiyaç duymadan CHILIZ satın alabilirsiniz. DyorEX'e üye değilseniz aşağıda bıraktığım web sitemizin ve uygulamamızın linklerine tıklayarak üye olabilir ve CHILIZ alabilirsiniz.